Merhaba arkadaşlar, AhmeTv'den ben Ahmet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition 14.0 güncellemesiyle gelecek yeniliklerden bahsedeceğim. İsterseniz hemen başlayalım birincisiyle. İlk olarak arkadaşlar cadılar ekleneceğini söylüyor Mojang. Birçok düşmanımız vardı, zombi, iskelet, örümcek olsun. Birçok düşmanımız vardı. Bunun yanında şimdi de cadılarla uğraşacağız arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. Piston arkadaşlar. Birçok arkadaşımızın beklediği gibi pistonlar eklenecek arkadaşlar 14.0'da. Pistonlar gizli bölümlerin yapımında bize kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Yapışkan pistonlar eklenecek.
Bir sonrakine geçelim. Redstone devreleri eklenecek arkadaşlar. Komparatör, redstone repeater'lar eklenecek arkadaşlar artık. 14.0'da bunları da kullanabileceğiz arkadaşlar devreler yaparken. Bir sonrakinde şöyle bir özellik eklenecek arkadaşlar 14.0'da. Creative'de chest'ler açılabilecek arkadaşlar. Önceden chest'i sadece kırarak içinde ne var bakabiliyorduk. Mesela köyde bulduğumuz bir chest'i artık Creative modda da açabileceğiz arkadaşlar. İçine herhangi bir şey koyabileceğiz. Şu yeni bir özellik var. Ne işinize yarayacak bilmiyorum ama slime bloklar eklenecek arkadaşlar. Ne bileyim, slime bloktan ev yapabilirsiniz herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben kullanacağımı sanmıyorum. Bir sonraki Hoppers. Otomatik tarla arkadaşlar. Otomatik tarla diyorum. Hoppers'lar arkadaşlar. Otomatik sulama diyebiliriz buna. Koyduğunuzda tarlanız otomatik sulanır arkadaşlar. Dispenser'lar eklenecek arkadaşlar. Bilmeyeniniz yoktur. Zaten beklenen bir özellikti arkadaşlar. Artık 14.0'da dispenser'lar eklenecek. Fırlatıcılar yani. Artık tuzaklar yapabilirsiniz. Minecraft Pocket Edition'da da yeni yeni tuzaklar ekleyebilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka bakıyorum hemen notlarıma. Yeni minecart'lar eklenecek arkadaşlar. İçinde hani chest'ler olan minecart'lar artık yapabileceğiz. Bunlar da ne işimize yarar derseniz de zaten bilmeyeniniz yoktur. Çünkü bilgisayar sürümünde var bu özellik. Şöyle mesela diyelim madendesiniz, iki kişi beraber oynuyorsunuz. Aşağıdan siz gönderirsiniz minecart'taki chest'in içine koyarak eşyaları. Yukarıdaki kişi de alır oradan. Böylelikle daha kolaylık sağlar. Ray çekerek tabi. Neden söyledim bunu bilmiyorum ama neyse. Yeni bir özellik olarak yine harita eklenecek arkadaşlar. Hani elimizde bir harita olacak ve nerede olduğumuza bakabileceğiz. İşte haritanın ne olduğunu açıklamama gerek yok herhalde. PC'den bu özelliklerin hepsini zaten biliyoruz. Bir sonraki bilmiyorum. Bu da ne işinize yarayacak bilmiyorum. Yapar mısınız? Yaparız. Öylesine yaparız herhalde diye düşünüyorum. Eğlencesine. O özellikle zırh boyama arkadaşlar. Artık Minecraft Pocket Edition'da da 14.0'da zırh boyama eklenecek arkadaşlar.
Güzel özelliklerden biri, bana göre güzel özelliklerden biri PC Crafting arkadaşlar. Bunun kesin geleceği hakkında bir bilgi var. Bir de Piston'un kesin geleceği bilgisi var. Diğerleri eklenecek dediler. Fakat hepsi eklenir mi bilemeyeceğim. Bir sonraki güncellemelerde de eklenebilir arkadaşlar. PC Crafting. Ben seviyorum aslında PC Crafting'i. Ama sevmeyen arkadaşlarımız da var aramızda. PC Crafting açıkçası güzel oldu eklenmesi. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Kazanlar eklenecek arkadaşlar. Bu da büyü yapımında kullanabilirsiniz. Su dolduruluyor içine ve oradan şişeleri çabuk doldurabilirsiniz arkadaşlar. Artık çerçeveler de eklenecek arkadaşlar. Öğe çerçeveleri. Artık kılıcınızı bir çerçeveye koyup asabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.